Selam dostlar. Aracını muayene ettirmek için ilk defa gidecek olanlara ufak bir hatırlatma yapalım istedik. Nasıl muayene yapacaksınız? Muayenede neler yaşayacaksınız? Bunları ufak bir video haline getirdik. Öncelikle TÜVTÜRK'ten randevunuzu oluşturduğunuz zaman istasyona gidiyorsunuz. Burada egzoz emisyon ölçümü yaptırma şansınız var. Ben genelde Dudullu istasyonunda yaptırıyorum. Şu an görmüş olduğunuz işlem egzoz muayenesi. Arkasından araç muayenesine geçeceğiz.
Ha, hepsi toplamda 3100 değil mi? Muayenesi ve egzozu.
Araca 3000 devirde sabit gaz verelim. Başlayalım. Tamam, yeterli, bırakabilirsin.
Bu kadarcık mı? Benek benek araba şey.
Devam edebilirsin muayene, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tamam, muayeneye geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evrak vermedi çünkü bir şey yok. Ama temiz çıktığına dair bir şey sisteme giriyorlar.
O sisteme gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz aracımızı muayene ettirmeye. Tabii bize belli bir numara veriyorlar. Bize 820 numarasını vermişlerdi.
Burası hem giriş hem çıkış mı?
Önce araç muayenesini yapacak olduğunuz bölüme doğru yaklaştık. Orada yetkili arkadaşlar var, sizi yönlendiriyorlar. Sıranız geçmiş olsa bile içeriye anons verdikleri için sizin tekrar yanaşmanızı beklerler. Gerekirse aracı öne çekerler. 820. Yanmamış.
Ben...
Egzoz emisyondan çıktım. Bilgileri var mı içeridekilerin? Normalde anons geçiyorlardı. 4'e mi?
Anonsa cevap verseler ediyorum.
Ha.
Aa,
Tamam.
820. İyi, harika. Hemen sıramız geldi. Ama bunu geçebiliyor muyuz?
Onlar sırasını alıyor, geçemiyorsun. Ona göre çağırıyor seni. Bak 821 aldı şimdi içeri. 826'yı alıyor. 820 o zaman beni yanından gerekirse çekiyor içeri.
Evet, aracı muayene edecek olan arkadaş da geldi. Bizden ufak tefek talimatlar, işte ön kaputu aç gibi şeyleri söyledikten sonra aracı teslim alacak. Aracı teslim etmeden önce sizin hazırlık yapmanız her zaman daha iyi. Ben genelde arabanın emniyet kemerlerini takılı vaziyette teslim ediyorum. Bir de onları teker teker uğraşmak var. Emniyet kemerlerini taktım. İlk yardım seti gibi şeyleri çıkarttım, arabanın içine koydum olduğunu göstermek için. Yangın söndürme tüpüne pratik baksın. Evet, aracı aldıktan sonra öncelikle ön tekerlekleri bir makineleri var, oraya sokuyorlar. Basit anlatacağım. Bu makine aracın fren sistemini, aksta boşluk var mı yok mu gibi şeylere bakıyor diyebiliyorum en azından. Önce ön tekerlekleri sokuyor, arkasından arka tekerlekleri sokuyor, el frenini kontrol ediyor. Tabi bu esnada sağa sinyal, sola sinyal, arabanın stop lambaları çalışıyor mu gibi şeylere de aynadan bakıp kontrol ediyor. Sileceklerin çalışıp çalışmadığına bakıyor. Muhakkak arabanızın cam silecek suyu arabanın içerisinde olsun. Aracın ışık sisteminde, yani arka stop lambaları, fren lambaları, sinyaller gibi bütün her şeyin çalışması gerekiyor. Arkasından aracın altına girer ve burada da yine aksı, işte rot başlarında boşluk var mı gibi şeyleri elle kontrol eder. Yağ sızıntısı var mı onlara bakar. Arkasından çıkar tekrar. Tabii bu sırada aracınızın lastiklerinin iş görür durumda olması önemli. Yani 1.6 milimetre binek araçlarda lastiklerdeki o kanallar var ya, o kanalları kontrol ederler güzelce. Bu derinlik önemli aracın yol tutuşu için. Bu işlemin arkasından aracın ön farlarını kontrol ederler. Kısa, uzun farları ölçerler. Yeterli seviyede duruyor mu? Genelde far ayarlarında bozukluk olur, hafif kusur olarak geçer. Sis lambalarına bakarlar. Arkasından aracı dışarıya çıkartır ve sizi endişe verici bir beklenti alır. Allah'a şükür eksiksiz tamamladık. Far ayarlarımız bozuk olduğu için hafif kusurla geçtik. Tabii en kısa zamanda bu ayarları yaptırmak şartıyla.